Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Çok şükür bizler iyiyiz. Şöyle gördüğünüz üzere arkadaşlar bahçemizin e, arazimizin bahçe yapacağımız yerlerini sürdük. Çapa motorumuzla. İplerimizi çektik. E, yavaş yavaş artık e, ekime dikime başladık arkadaşlar. Onlarla alakalı bugün dedik böyle bir video çekelim. Çünkü uzun zamandan beri bir video çekmiyorduk. Ee, hani ne işler yapıyoruz, neler yapıyoruz, köy hayatı, çiftlik hayatı nasıl? Biraz bir şeyler anlatalım dedik arkadaşlar. Görüşmek üzere, iyi seyirler. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz üzere bütün bölünecek yerleri böldük. Ee, standart ölçümüzü aldık. Çünkü standart ölçü diyorum, araya çapa motoru girebilecek şekilde ayarlıyorum ki arkadaşlar ben bu iki çizginin arasını. Ee, çapa motorunun kulaklarını söküyorum. Yarın bir gün bitkilerin arasını çapalamak istediğimizde e, yine beden gücüyle oluyor fakat biraz daha hızlı oluyor çapa motoruyla yaptığımız vakit. E, atıyorum burayı, şu gördüğümüz yer e, dokuz yüz metrekare aşağı yukarı bir dönüme yakın bir yer. Yani burayı tek kişi çapalamaya kalksak herhalde bir üç gün falan sürer aşağı yukarı. Bitkilerin arası, boğaz doldurma işi falan bayağı uzun sürer. Ama çapa motoruyla yarım günde sürüp yarım günde de boğazını doldurup Allah'ın izniyle işimizi tamamen erdiriyoruz arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün e, Cino fasulye dedikleri bir cins var arkadaşlar. Ben son iki yıldır bundan dikiyorum. E, bundan ekiyoruz arkadaşlar. Bakalım bugün de Allah nasip ederse şöyle çizgimizin içini şöyle ipimizi çektik arkadaşlar. E, aynı ölçüde diğerleriyle de aynı ölçüde arkadaşlar mesafeyi ayarlayıp babamın olduğu yerdeki yere kadar komple ipimizi çektik. Şöyle kanalımızı açtık arkadaşlar. Şimdi ben buraya ekim yapacağım. Ee, <coughs> hatta bunların arasını arkadaşlar e, biraz sonra tarif edeceğim ama e, fasulye ortasına nohut. Fasulye ya da e, karşı çaprazına nohut. Pardon, nohut diyorum. E, mısır ekmek suretiyle arkadaşlar hem mısır hem de e, fasulye ekeceğiz. Niye mısır, ne alaka? Şimdi geçtiğimiz sene bunu bize e, söylemişlerdi. Bunu bize böyle tarif etmişlerdi arkadaşlar. Hani eğer fasulyenin aralarına mısır ekerseniz verim artar diye. Ya biz hani suyumuz az. Her zaman böyle suyu çok gümbür gümbür bulamıyoruz. Zarar olmasın mısır çünkü çok su ister falan dedik. Dediler ki yok, onunla alakası yok. Hani verimi artırır. Mısır e, tam düşünülenin aksine verimini, fasulyenin verimini artırır dediler. Ya bir cesaret ettik. Yani dinleyelim komşularımızı dedik. Diktik, ektik. Yani bayağı bir verimi etkiledi arkadaşlar. O yüzden bu sene yine Çino fasulyelerimizin e, aralarına Allah nasip ederse yine mısırdan da ekip güzel bir sonuç elde etmeyi planlıyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle tarif edeyim.
Ee, şöyle kendime şu anda e, damlama borularını tam manasıyla çekmedik. Yukarıdan ana su tesisatını çekmediğim için arkadaşlar. Şöyle kendime yirmi beş santimlik bir tane e, öncelikle bir ölçü birimi ayarladım. Bunu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle tarif edeyim. Şimdi bir üç dört tanesini arkadaşlar şöyle bir yere ektik. Şöyle yakınlaştırayım, göstereyim. Odaklayalım. Ardından ölçümüzü arıyoruz arkadaşlar. Buraya tekrar yine bir üç beş tane atıyoruz. Niye tek tek değil de üç beş tane? Ee, bu tohumları aldığımız yerde de bunu söylüyorlar arkadaşlar. Hani bizim de kendi deneyimimiz de bu şekilde, bu yönde. üç dört tane ektiğimiz vakit, yani bir yere üç dört tane ektiğimiz vakit üç dört taneden güzel bir iki tane kök çıkıyor. O kökler de birbirine dayanak oluyor. Hani derler ya sırık fasulyesi, fasulyenin arasına sırık ekmeniz lazım. Yani ona çok gerek kalmadan birbirlerine destekliyorlar. <coughs> Yani şöyle düşünün. Bir tane ince bir çubuğun kırılması mı kolay, yoksa üç tane e, kırılması mı zor? Bir tane çubuğun kırılması mı zor, yoksa üç tane dört tane çubuğu üst üste koyup da kırması mı zor arkadaşlar? Aynı onun hesabı. E, yani üç dört tanesi bir arada olduğu zaman güzel iki üç tane de kök çıktığı vakit birbirlerine destek oluyor. E, güzel bir verim elde etmiş oluyoruz yani arkadaşlar. En azından fasulyeler kökünden sökülüp kökünden kırılıp düşmüyor. Bu şekilde bir şey yapıyoruz. Evet, babam da diğer e, ekeceğimiz fasulyenin ipini çekti. Bakalım, bu şekilde uğraşıyoruz arkadaşlar. Ekimi devam ettiriyoruz. Ekimi bitirdikten sonra e, aralarından nohut koydukça da onların da videosunu e, göstereceğim arkadaşlar. Videoda onları da tamamlayacağız. E, şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tohumlarımızı aşağıdan yukarıya komple ektik. Görüyorsunuz. Neredeyse araları on on beş santim falan. Ee, iki fasulye arası şöyle yirmi beş santim aşağı yukarı arkadaşlar. Bunu neye göre belirliyoruz? Damlama borumuzun e, iki delik arası e, yirmi beş santim olan, e, olandan aldık arkadaşlar. Onun için yirmi beşer santime denk getirmeye çalıştık. Yani tam üstüne damlasa da damlamasa da fark etmez. yirmi beşer santime denk geleceği için bir problem olmuyor. Şöyle dediğim gibi fasulye, e, mısır, fasulye, mısır bu şekilde yaptığımız vakit arkadaşlar hem güzel ekerken bir renk cümbüşü oluyor, hem de e, fasulyeye sırık dikmemize gerek kalmadan verimini artırarak Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bunu da nasıl yapıyoruz? Bunu da öyle fazla üstünü kaba değil de şu şekilde şöyle göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar hafif üstü örtülecek şekilde e, kapattığımızda yeterli oluyor. Niye bu şekilde yapıyoruz? Yani üstünü niye çok kaba yapmıyoruz? Çabucak e, çimlensin, çabucak yeşillik çıkartsın ki arkadaşlar. Yarın bir gün zaten boğaz doldurma işlemi yapacağız. E, şu iki sıra arasında arkadaşlar şöyle göstereyim. Şu sıra ve e, şu sıra arasındaki kalan bu ayağımızı bastığımız yerlerdeki topraklar zaten arkadaşlar ilerleyen zamanlarda çapa zamanında videolarını yine çekeriz. Boğaz doldurma esnasında e, zaten oralar iyice dolacak, iyice kabaracak. Yani ondan dolayı şimdi sadece yeşillenebilmesi için böyle küçük küçük kapatmak yeterli oluyor arkadaşlar. Ee, fasulye ekiminde biz bu şekilde yapıyoruz. Ee, yine sizin de sormak istediğiniz bu konu hakkında bir şey olur arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar yardımcı oluruz. Bu paylaştıklarımızı eğer faydalı buluyorsanız kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz bize destek vermiş olursunuz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağ olun.